Mesajlar uygulamasına giriyoruz. Buradan 3 noktaya tıklayıp ayarlar menüsüne giriyoruz. Buradan gelişmiş seçeneğine giriyoruz arkadaşlar. Burada 7 bit optimizasyon denen bir şey var. Bunu etkinleştirdiğiniz zaman arkadaşlar bu sorunu çözmüş oluyorsunuz ve 160 karaktere sahip 2 satırdan daha uzun mesajlarınız gönderilebilir hale geliyor arkadaşlar. Ayarlar menüsüne giriyoruz. Buradan arkadaşlar uygulamalar ve bildirime giriyoruz. Buradan uygulamalara giriyoruz. Ayarlara tıklıyoruz arkadaşlar. Özel erişime giriyoruz. Buradan Premium SMS erişimine tıklıyoruz. Burada mesajlar kısmı var arkadaşlar. Bunu sor veya her zaman izin ver seçeneğine getiriyoruz. Arkadaşlar ayarlar menüsüne giriyoruz. Buradan uygulamalar kısmına giriyoruz. Buradan tekrar uygulamalar kısmına giriyoruz. Şuradaki 3 noktaya tıklayıp özel erişime giriyoruz arkadaşlar. Buradan Premium SMS erişimine giriyoruz. Buradaki arkadaşlar şu seçeneği sor veya her zaman izin veri getirdiğiniz zaman arkadaşlar 4 haneli numaralara mesaj atabiliyorsunuz.